Merhabalar sevgili arkadaşlar. Size biraz içimizdeki çocuktan bahsetmek istiyorum. En çok da e, bu yaralı çocuk ilişkilerimizde ortaya çıkıyor, değil mi? E, ilişkilerimizde sorunlar yaşıyoruz, ilerleyemiyoruz, evlilik istiyoruz, sağlam, böyle kaliteli, güvenilir ilişkilerin içinde olmak istiyoruz. Fakat e, sizlerden gelen yorumlardan yola çıkarak söylüyorum. Maalesef bu konuda çok zorlanıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Hayatımıza kendimizin yön verdiğini zannediyoruz. Bir takım e, ilişkilerimizin içindeyken bir takım kararları bilinçli halimizle aldığımızı zannediyoruz. Halbuki baktığımızda özellikle o sıfır altı yaş ve ergenlik de tabii çoğunlukla dahil buna, o süreçte biz hangi yaraları aldıysak, yani neye kabul verdiysek, hangi inancı oluşturduysak arkadaşlar, ileriki hayatımızda ilişkilerimize yön veren o inançlarımız oluyor. Örnek, şayet aile içinde o çocuk yeterince ilgi, sevgisini hissetmediyse ailesinin ya da kendini güvende hissetmediyse, bunu da yetişkinliğinde, ilişkilerinde aynen o şekilde yaşıyor. Yani çocuk eğer anneye babaya e, güven duygusu yoktuysa, güvenmiyorduysa ilişkisinde de partnerine güvenmeyecektir. Anne babasından e, o istediği sevgiyi, ilgiyi, alakayı görmediyse ileriki yaşa- yaşantısında, ilişkisinde de partnerinden bekleyecek. Anne babanın e, veremediği o sevgiyi partnerinden isteyecek. İşte nasıl isteyecek? O çocuk nasıl talep ettiyse, işte küserek, çok ilgi isteyerek ya da hani ilgi görmediğinde nasıl e, dikkat çekmeye çalışıyordu o çocuk? Ağlayarak belki ya da küserek ya da susarak ya da donuk kalarak. Bilmiyorum nasıl olduğunu çünkü birçok yönü var bunun. E, o çocukluk sürecinde nasıl davranıyorduysa yetişkin olduğunda da partnerine aynen o şekilde davranıyor kişi. Yani ilgisini çekmek için işte küsüyor, tavır alıyor, işte yeni bir e, jargon, trip atıyor. Yani amaç burada anne babanın Dolduramadığı e, o sevgi ihtiyacını partnerle doldurmaya çalışıyor. Tabii bu mümkün değil arkadaşlar. Bunu yapabilecek olan tek kişi kendimiziz. Biz ancak kendimize verebiliriz. Anne babamızın işte veremediği o sevgiyi bir başkası değil, ancak sadece ve sadece bizler verebiliriz. Bununla ilgili birçok çalışmamız var, birçok teknik kullanıyoruz ama önemli olan önce sizin bunu fark ediyor olmanız, fark etmeniz. Bir bakın ilişkinize, ilişkinizde nasılsınız, nasıl davranıyorsunuz? Ve e, ayrıca unutmamamız gereken bir konu daha var. Partnerimizden çok ilgi istemek, yedi yirmi dört işte devamlı bana ilgi göstersin, beni sevdiğini söylesin, işte beni arasın, işte beni mutlu etsin, oraya götürsün, buraya götürsün. Bunu beklemek de e, çocukça bir beklenti, bir yetişkin tavrı değil arkadaşlar. İlişkinize bakın, böyle bir durum yaşıyorsanız ki büyük ihtimalle partneriniz de sizin gibi yaralıdır. Çünkü ne diyoruz kuantumda? Benzer enerji benzer enerjiyi çeker. Büyük ihtimalle siz de aynı frekanstasınızdır. Onun da yetersizlik duygusu olabilir, güvenle ilgili sorun olabilir. Bir araya gelmeniz çünkü başka türlü mümkün olmazdı. Buna da bakın sevgili arkadaşlar. İlişkinizde neler yaşıyorsunuz? Hangi sorunları yaşıyorsunuz? Ve e, farkında mısınız en önemlisi? Öpüyorum. Sevgiyle kalın.